Evet, şimdi sıra geldi konuklarımıza. Hemen <clears throat> ilk konuğumuzu alıyoruz. O bir mum. Bir geç be güzelim, bir gel, bir geç. Daha bitmedi. Bak bizim bir ton işimiz var burada ya. Ben birçok şey yazdım ama bir dakika, bir dakika bekle arkadaşların yanında.
Nereden geçiyoruz?
O bir mum. O bir ilah. O erotizmin doruklarından kopup gelmiş Nevşehir'deki peri bacaları kıvamında bir arkadaşımız. O bir pembe dizi. O bir, o bir, o bir, o bir, iki, üç, dört Hande Ataizi. Evet, ilk programın ilk konuğusun. Öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Elim belinde diye rahatsızlık duymuyorsun.
Yok, gayet rahatım.
Gel o zaman.
<laughs>
Hande, saat bir, bir buçuk gibi çıkıyoruz programdan. Sonra.
O yüzden kahveler falan hazır galiba, değil mi?
Çok güzel. Ben hemen sana şunu sormak istiyorum. Ee, neyse biraz sonra soracağım ben sana onu.
Oturabilir miyim biraz?
Buyurun, oturun. Hemen seninle çok kısa bir sohbet çevireceğiz. Hande'yi, Hande Ataizi'ni tanımayan var mı aranızda? Tanımayan yok. Mum Kokulu Kadınlar filminden ee, Antalya Film Festivali'nde Altın Portakal en iyi kadın oyuncu dalında. Adana Altın Koza'da e, yine Türkan Şoray özel ödülü alındı.
Evet. Özel ödülü.
Ödüllerini getirmedin.
Ödüllerimi getirmedim ama herhalde en e, çok sevinerek aldığım ödül en son İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin, yani gençler tarafından verilen ödül.
Aa evet. Evet.
En çok ona sevindim. Onu da belirtmek istiyorum burada.
Orada ne ödülü aldın Hande?
Orada en iyi kadın oyuncu ödülünü evet verdiler.
En iyi kadın oyuncu ödülü. Başka bir şey yapmıyorsun herhalde. Oynuyor, bütün ödüller aynı yerden geliyor çünkü. Hep en iyi kadın oyuncu.
Vallahi bir film yaptık, üç ödül geldi.
İlk film, ilk film ve iki ödül birden.
İyi ilk film ve işte üç ödül.
Üç ödül birden.
Üç ödül.
Yani doğru doğru. Bir filme üç ödül birden.
Hı.
Peki ben filmi e, bugün izledim gelirken buraya. Biraz önce izlememiştim.
Zahmet olmuş ama hani.
Biraz zahmet oldu. Çok sıkışıklığa denk geldi senin film bugün. Bu sene iyi film yaptı yalnız Hande. Yani beklenmedik kadar film yaptı bu sene. Ben şeyi sormak istiyorum Hande. Çok önemli gerçekten benim için. Bugün ben filmi izledim. Senin annen baban yok mu güzelim?
Niye böyle bir soru?
Yani hiç utanmadın mı?
Yani senden böyle bir soru hiç beklemiyordum, bilmiyorum. Siz bekliyor muydunuz?
Benden? E benden.
Genç bir insanın. <laughs>
Lan yalnız koynumuzda anakonda beslemişiz de hiç farkında değilmişiz. Evet. Şimdi yok, işin şakası bir tarafa, çünkü bir ara e, tabii buna kimisi sanat gözüyle bakıyor, kimisi bambaşka gözle bakıyor. Hatta bu konuda bir sıkıntı da yaşandı bir dönem.
Ya şimdi e, herkes istediği gibi bakıyor ama aslında bence çok önemli bir konu var burada.
Evet,
Yani özellikle son zamanlarda e, Türk toplumunun e, çarpıklıklarını ve işte bir sürü reality show'da da izlediğimiz gibi aile içi ilişkiler.
Hı hı.
Yani ben buna daha çok değinilsin isterdim.
Hı hı.
Böyle bir konu konunun daha çok önde olmasını isterdim ama tabii bizim insanlarımız e, çok daha magazin baktıkları için ya da belki de magazin e, onlara daha böyle rahat ve daha e, gülümsetici geldiği için başka tarafından aldılar olayı.
Hı hı. Şimdi benim merak ettiğim şeyler, öne, özellikle insanların da merak ettiği şeyler. Onun için soruları öyle sormaya gayret edeceğim program boyunca.
Hı hı, Tabii tabii.
Yani ben az çok seni tanıyorum, sohbetimiz var, konuşmuşluğumuz var. Ee, insanlar seni tanıyor ama bilmedikleri şeyler var, merak ettikleri şeyler var kafalarında. Onları öğreneceğiz ama önce e, bir röportaj var seninle ilgili yaptığımız. Onu bir izleyelim, sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Hı, tamam.
Hande Ataizi bir meyve olsaydı hangi meyve olurdu?
Hande Ataizi elma.
Elma olurdu.
Elma.
Elma değil.
Muz. Çilek.
Muz.
Çilek.
Muz olurdu.
Muz olurdu, öyle düşünüyorum.
Niçin?
<laughs> Çok soyunduğu için.
Peki Hande Ataizi bir renk olsaydı hangi renk olurdu?
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet.
Niçin?
Cazibeli olduğu için.
Peki bir organ olsaydı hangi organ olurdu?
Bacak. Bacak.
Müstehcen var mı?
Göz.
Göz diyelim.
Gözler çok şey anlatıyor biliyorsunuz.
Göz.
Göz değil, göz.
Göz olur.
Hı? Çünkü vücudunu gerçekten çok beğeniyorum.
Mide olurdu herhalde yani.
Niye?
Yersem mideme otururdu o yüzden.
He, o yüzden. Peki Hande Ataizi bir hayvan olsaydı hangi hayvan olurdu?
Kedi.
Kedi olurdu. Niçin?
Vahşi ama uysal. Kedi. Kedi.
Kedi. Kanguru değil.
Kelebek olurdu herhalde.
Ceylan.
Ceylan. Ceylan olurdu herhalde.
Ceylan olurdu diyorsun. Niçin?
Gözlerinden.
Kuş olurdu.
Niye?
Tutamam da o yüzden.
Peki Hande Ataizi'nin yanına en çok kimi yakıştırırsın?
Kendimi.
Kendimi.
Kendimi yakıştırdım.
Ben kendimi yakıştırdım.
Fikret Kuşkan.
Antonio Banderas mı?
Cem Ceminay olabilir. Kadir İnanır.
Kevin Costner. Tarık Tarcan'ı.
Tarık Tarcan'mış.
Hande izledin.
Kanguru ilginç.
Kanguru ilginç. Sen ne diyorsun? Yani bir organ olsaydın ne olurdu? Tutuyor mu bunlar seni?
Beyin olurdum herhalde.
Beyin olurdun. Niye?
Beyin olurdum.
Ne oldu? Birden?
Neden? Yani bir organ olsaydım beyin olmak isterdim.
Yani neden ötürü beyin olmak isterdin?
Ee, zekayı her şeyden öte, yani en çok zekayı önemsediğim için beyin olmak isterdim.
Hı hı. Peki bir
Bütün organlarımı yönetmek isterdim yani.
Peki bir hayvan olsaydın ne olmak isterdin?
Ee, maymun.
Maymun olmak ister. Neden? Neden? Ben ne kadar saftım, neden?
Yani enerjik, sevimli,
Öyle bir yönü var.
yerinde duramayan.
Bir renk olsaydın herkes kırmızı dedi. Neden?
Kırmızı, kırmızıyı severim ama siyah olmak isterdim herhalde.
Siyah olmak isterdin.
Siyah.
Peki.
Çok fazla göze batmak istemezdim.
Evet, Hande Ataizi ile sohbetimiz az sonra devam edecek ama çok önemli bir konuğumuz daha var bizim.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.